Herkese selam canlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle beraber Erangel'de kardeşim Duamen Squad yargı modundayız. Sizlerden ricam kardeşlerim, eğer videolarımız hoşunuza gidiyorsa şimdiden bir kanalımıza abone olup like atıp yorum atıp size tüm yaparak destek olmayı unutmayın. Hadi geçelim kardeşlerim şimdi oyunumuza.
Ne kalk duruyor ya. Sağda adam var.
Bunlar tepedeler mi, içerideler mi lan?
Bilmiyorum.
Sağdan oynayalım bir dakika, dur şurayı açayım da. Thompson'a at ya, lanet olsun Thompson'a. Geldim. Sağdan çıkalım gel. O taraftan çıktığın zaman soldan mermi yeriz.
Sen karşıdalar lan. Abi
Burada da adam var kanka.
Watch out!
Merdiven başında adam var. Mola atacağım desene, değişik. Adam kaçtı kaçtı, arkaya gitti artık.
yandım.
Girme buradan, girme, iki tarafta da girme.
Bir baygınım var burada.
Nerede baygınım var? Son o kaldı o zaman. Bir dakika M4'ü alıp geliyorum. Nerede bir baygınım var? İnfo at da ona göre Ha tepede adam. Arkada o zaman. Son o kaldı kanka. O da büyük ihtimalle şeyin arkasında. Kutu var ya. Giriş kapısının kutusu oradan sıkıyor. Dikkat et.
Yok lan, sesini aldım, buradaydım.
Tamam şurada işte giriş kapısının oradan sıkıyor diyor.
Watch out!
Hı.
Solda at, solda solda.
Dışarıda dışarıda.
Sağ hemen arkada.
Hı, orada Senin.
Üstümde. Üst kalabalık.
Yukarıdalar. Bekle mol attım.
Birini vurdum mu? Biri içeri girdi. Öbürleri nerede bilmiyorum. Birisi dikkat et. Biri daha var orada bir yerde. Şu an üstünde kanka.
Watch out!
Altta da bir kişi var lan sanki. Aydın mı?
Burada o baygın herhalde.
Watch out!
Bilmiyorum ki. Vay lan.
Nerede lan?
Ya orada işte dediğim yerde kanka. Bu tarafa doğru bak da o şeyin üstünde.
Watch out!
Dağ gibi yer var onun üstünde.
La oha!
Sana atlar mı o?
Ya atladı. Geldi. Lan. Kaçtım öteki taraftan geldi. Bekle. Camla oynayacağım.
Acele etme dur, sakin ol, ben halledeceğim onu.
Bekle. Çakal seni.
Senin
Çakal oğlu çakal. Çakal oğlu çakal.
orayı görmez diye ayağım kaydı, aşağı düştüm yanlışlıkla. Geberiyordum anasını satayım.
Adam düştü lan.
Çatında mı?
Yukarıda.
Senin çatında mı?
Ha burada bende.
Niye ses vermiyor?
Durdu.
Gel gidelim bence arabayla ya.
Bunlar sol şeyden bakıyor.
Gel gidelim kanka, bununla uğraşırsak işimiz çok uzun sürer ya.
Neyi takabilirim la bu?
Oğlum bunun kaldırması vardır, kaldırması.
Oğlum bundan çıkamayız ki anasını satayım.
Onun %90 kaldırması vardır. Aa yok lan.
Güm. Aa yokmuş bak kaldırmaz.
Arabayı al kanka. 5 oldu lan. Oha.
Lan abi bir kişi daha geldi.
Patlamıyor ki dayı. Ya o da patladı sonunda.
Yanar diğeri de. Yan.
Araba geldi. Yanıyor şu anda.
İçeriden adam geldi lan.
Dikkat et, bekle. Orta kapıya bomba attım. Bekle, geliyorum. Kaç kişi orası?
Yardım burayı.
Bomba var mı? Bomba var mı? Buradaki adam ölmedi ha.
Kendisinde var herhalde. Ölmedi ölmedi. Heh.
Ölmeye de ölmüyor lan. Nasıl bir şeyse.
Dün.
Üstteki iki kişi kanka hala. Bunlar ölmüyor ki. Mübarekler. Şurada bomba var mı lan? Bunu ben patlattım. Molotofla yaktım. Üstüne iki bomba attım. Gene ölmedi lan. Vay. Neredekini vurdun?
Hala.
Molotofluyum.
Yukarıda deveye binip çıkıyordu. Aa bu dışarıdan da adam geldi.
Oraya molotof attım ama inşallah yanmıştır.
Dışarıdan da adam geldi.
Oğlum yine tek. Dikkat et.
Aa geldi.
İçeri gel, ne yapıyorsun?
Diğeri de bakıyor. Oğlum anasını avradını soyunu topunu ya.
Dikkat et.
Başka adam geldi lan.
Arkasında mı? Oranın arkasında mı direkt? Sağ oradan oyna, ben de buradan oynayacağım.
Burada burada burada.
Stop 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 stop.
Burada şey var. M4 ile DBS.
Stop. Boş verim dört bir.
İçeri gir, şu solda bak.
Burada var.
Yere kask. Gel bana gel, tepeye çıkalım ya. Bunlar orada fight diyor kanka. Kitini bas.
Yan döndüm, bekle.
Oğlum ekran benim niye kararıyor ya? Ha bak onlar orada fight diyor kanka. Oğlum hala adam var ya orada.
Ya ne fightlaması, adam bize atıyor.
4 kişi. Oğlum oradaki fight dediği adam kim o zaman?
Al.
Bir dakika kanka, sakin ol bir. Burada kalmak daha mantıklı. Kitin yoksa vereyim.
Gerek yok. Bu çiğden var mı?
Ya açtım oraya, al dedim sana da almadın.
Aç şunu ya, kit değil ya.
Geldi adam. Şurada kanka adam. Yattı önüme bir yere ama nereye yattı bilmiyorum.
Adam geldi.
Baydım. Bunu da baydım.
Başka.
Bilmiyorum. İki ayak sesi, iki ayak sesi aldım burada. Başka adam var mı bilmiyorum.
Buradan geldi.
Geliyor.
Aldım. Al. Yavşak benim şeyimi almış. P90'ımı.
Bunlarda şey var mı lan? İşte her yer var. Aşağı atladı.
Attım birini vurdum.
Burada bir daha var kanka. Bir tane daha atladı buraya.
Yürüyor.
Tepedeki adamlar öldü mü acaba hepsi? Solda hala adam var oğlum burada.
Nerede lan? Ben bir tane bot vurdum orada.
Adam var, adam var, böyle gitme.
Oha! Orada lan.
Çok kalabalık. Ağaçlara pusmuşlar kanka. Dikkat et.
He he.
Oha! Cana bak.
Onun arkasındaki ağaçta adam var, dikkat et. Onu mu vurdun?
Yok yok burada.
Watch out!
Bir dakika geliyorum. Sol. Bir info lazım. Bir daha vardı. Hemen DBS'i çekiyor adamlar ya. Böyle bir şey yok. Oradan oraya DBS vurmayı düşünüyor gerçekten yani. Gel aracı alak gidelim. Sür kanka. Bunların sonuncu adam nerede? 3 vurduk ha bunlardan. Dördüncüsü nerede bunların? Tepeye çıksana, tepeye tepe tepe.
Watch out!
Solda araç var herhalde o ağacın arkasında.
Sen benim vurduğum... Aa gördüm gördüm gördüm.
Devam et, ileri devam et. Sağa devam et. Tepeye doğru devam et.
Watch out!
Şurada araç var herhalde.
Tamam oğlum bekle la.
Deve de var.
Ne etkiler ha oraya.
Cam basıyor sağda oyunu. Burada burada burada.
Help! Watch out!
Hay senin kara şovuna da. Onun da canı az kanka. Cam basıyor büyük ihtimalle. Cam basıyor. Beni bitirmeye geliyor baba bak. Adam beni bitirmeye geliyor ya.
Victory!
Bunlara vurduk da. Orada bayağı adam var lan. Adamlar buranın içinde. Flo.
Bilmiyorum ki. Hangisini vurayım? Bu sefer de bu da buradan vuruyor Allah. Al vur al. Sesin gelmiyor oğlum. Konuşuyor mu konuşmuyor mu belli değil.
Bir adam vardı, bunu aldım. Başka adam daha var. Sol tarafta.
Şeyin üstüne dikkat et.
İkiyi aldım burada. Buralar kaldı.
Burası var o zaman.
Bir kişi daha geldi.
Ben vurdum da. Orada hala adam mı var?
Düğüm patla. Ya Allah'ım.
Ne tarafta info ver.
Olmadı ya.
Nerede lan bu? Gel lan buna. Soldan adam sesi aldım. Fişek var lan yerde, oyna. Oyna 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 oyna. Nerede vurdun kanka? Bir daha var.
İçeride bir yerde pusuyor olmasın?
Burada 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 burada.
Aldım sesini. Buranın canı az. Arabaya gel gidelim. De belli değil. Birimizi götürür. Önümüzde.
Önde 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 önde.
Yok. O adam birimizi götürür oradan, gerek yok.
Madalya çıkıyor. Aa adam var.
Sağ.
Allah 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 Allah
Altta lan. Onu nasıl bıraktın?
Allah Allah.
Geliyor geliyor, şuna bak, bak şey geliyor öyle.
Sesi var lan.
Onlara ben bayağı vurdum da.
Kalıcı kalıcı kalıcı.
Kanka kitim yok. Nasıl yapacağız? Dur.
Kalıcı tamam gidiyorum ben.
Arkada var hayvancının.
Aldım ben bir tanesini.
3 mermim var kanka. Nerede? Oradakini mi vurdun birini?
Evet taşın arkasını vurdum bir.
Oha! Bu da oğlum bu ne?
Ne oldu lan?
Lan fena kalam oğlum. Adam geliyor.
Çatıya mı atladı lan biri? Atlayamadı. Çatıya bir dakika atlayamadı. İkinci katta. Başka adam.
Alttan geliyor.
Halledeceğim bekle.
Dur dayı, ben yeleğimi kaskımı fulleyeyim de.
Vurdum az bir şey.
Dikkat et, iki kişiler.
Lan ananı avradını. Lan oğlum şimdi mi diyorsun? Çatıda ya.
Arabayı alabilirsem seni kapının içinden geçeceğim. Avlaması değil mi?
Şu loot'a bakayım.
Öldü.
Öldü mü? Tamam gidiyorum.
Ora kalabalık yani, orada dursan vururuz. Bombam varsa oraya yolla lan bir tane. Birini vurdum ama bitti mi?
Tamam gitti zaten.
Sür.
Baygındı lan bu. Büyük ihtimal onun arkadaşı ha.
Sol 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 sol.
Watch out!
Şeyin arkasında. Ben şeyin arkasında. Onu baydım kanka.
Patlatacaklar anasını satayım arabayı.
Baydım baydım onu.
Arabayı patlatacaklar.
Şeyi açsana kanka.
Şu an burada mı açayım lan şeyi?
Bu tarafta açsana oğlum. Niye gittin oraya kadar?
Arada kalacağız şimdi.
Çek lan şunları.
Ben sana ne dedim? Var mı dedim orada adam?
Dayı adam nereden? Dağın üstünden sıkıyor.
Değil mi?
Dağın üstünden. Geberin ulan.
Victory belongs to us.
Aferin.
Canlar, videomuz böyleydi. Sizlerden ricam kardeşlerim, eğer videomuz hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olup like atıp yorum atıp zili tüm yaparak destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay baysınız.